Which of the following does Michelle not ask Emma? Aşağıdakilerden hangisini Michelle Emma'ya sormamıştır denmiş. Bakalım ilk boşluktan sonra cevap olarak I study at 23 August Secondary School. 23 Ağustos Ortaokulu'nda okuyorum denmiş. Demek ki buraya da C şıkkındaki soruyu getirmemiz gerek. Yani where do you study? Nerede okuyorsun? İkinci boşluktan sonra Social Sciences, PE and Maths. Sosyal bilgiler, beden eğitimi ve matematik denmiş. Bunun için de D şıkkındaki soruyu kullanmamız gerekli. Which classes do you have today? Bugün hangi derslerin var? Üçüncü boşluktan sonra da English, İngilizce denmiş. Buraya da A şıkkındaki soruyu getirelim. What's your favorite class? En sevdiğin ders ne? B şıkkında do you like social sciences? Sosyal bilgileri sever misin diye sorulmuş ama bu sorunun yanıtı yok. Dolayısıyla bu soru kullanılmamıştır. Yani doğru seçenek B şıkkıdır. Hello, my name is Batuhan. I live in Turkey and I study at Cumhuriyet Secondary School. I can speak Turkish and English. Merhaba, benim adım Batuhan. Türkiye'de yaşıyorum ve Cumhuriyet Ortaokulu'nda okuyorum. Türkçe ve İngilizce konuşabiliyorum. Which of the following questions does Batuhan not answer in the text? Batuhan aşağıdaki sorulardan hangisini yanıtlamamıştır diye sorulmuş. Seçeneklere bakalım. A şıkkında where do you study? Nerede okuyorsun diye sorulmuş. Cumhuriyet Ortaokulu'nda okuduğunu söylemişti. Yani bu sorunun yanıtı mevcut metinde. B şıkkında which languages can you speak? Hangi dilleri konuşabilirsin diye sorulmuş. Son cümlede Türkçe ve İngilizce konuşabiliyorum demişti. Bunun da yanıtı mevcut. D şıkkı where do you live? Nerede yaşıyorsun diye sorulmuş. Bu sorunun da yanıtı 3. cümlede I live in Turkey. Türkiye'de yaşıyorum demiş. Bunun da yanıtı mevcut. C şıkkında how old are you? Kaç yaşındasın diye sorulmuş ama yaşını söylememiş Batuhan. Bu yüzden yanıtı olmayan soru C şıkkıdır. Which of the following does not complete the conversation? Aşağıdakilerden hangisi bu diyaloğu tamamlamaz diye sorulmuş. Yani bizden bu diyaloğun sonundaki boşluğa uygun olmayan ifade isteniyor. Bakalım diyaloğa. Hi Sandy, this is Janet. Hello Janet, I'm Sandy. Are you from Britain? No, I'm not. I'm from France. And you? I'm Canadian. Nice to meet you, Janet. Merhaba Sandy, ben Janet. Merhaba Janet, ben Sandy. Sen Britanya'dan mısın? Hayır değilim, Fransa'danım. Ya sen? Ben Kanadalıyım. Tanıştığıma memnun oldum Janet. Tanıştığıma memnun oldum dendikten sonra ne diyebilir? A şıkkında my pleasure.
Memnuniyet bana ait demek. Yani ben de memnun oldum demek. Bunu kullanabiliriz. B şıkkında me too, ben de denmiş, kullanabiliriz. C şıkkında pleased to meet you, seni tanımak güzel demek. Yine nice to meet you ile aynı anlamda bunu da kullanabiliriz. D şıkkında not bad, thanks. Fena değil, teşekkürler denmiş. Bunu nasılsın diye sorduklarında kullanabiliriz. Tanıştığıma memnun oldum diyen birisine bunu söyleyemeyiz. Bu yüzden uygun olmayan D şıkkıdır. According to the conversation, which one is correct? Diyaloğa göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Hi Sandy, this is Janet. Hello Janet, I'm Sandy. Are you from Britain? No, I'm not. I'm from France. And you? I'm Canadian. Nice to meet you, Janet. Merhaba Sandy, ben Janet. Merhaba Janet, ben Sandy. Britanya'dan mısın? Hayır değilim, Fransa'danım. Ya sen? Ben Kanadalıyım. Tanıştığıma memnun oldum Janet. Diyalog bu şekilde, bizden doğru olan bilgi isteniyordu. B şıkkında Janet is from France. Janet Fransa'dan denmiş. Ama baktığımızda Janet Kanadalı olduğunu söylemişti. Bu yüzden B şıkkı yanlış. C şıkkı Sandy is from Canada. Sandy Kanadalı denmiş. Ama baktığımızda Sandy Fransalı olduğunu söylüyordu. Bu yüzden C şıkkı da yanlış. D şıkkında Janet is British. Janet İngiliz denmiş. Kanadalı olduğunu söylemişti daha önceden. Bu yüzden D şıkkı da yanlış. A şıkkı Sandy is French. Sandy Fransız denmiş. Sandy Fransa'dan olduğunu söylüyordu. Bu yüzden de Fransız olduğunu söyleyebiliriz. Doğru seçenek A şıkkıdır. Hello, my name's Helga. I'm from Germany. I'm 11 years old. I'm a student at Dortmund Middle School. My favorite class is art. I enjoy solving problems too. Merhaba, benim adım Helga. Almanya'danım, 11 yaşındayım. Dortmund Ortaokulu'nda öğrenciyim. En sevdiğim ders resim. Problem çözmeyi de severim. What does not Helga tell about herself? Helga kendisi hakkında neyi anlatmamıştır diye sorulmuş. A şıkkında likes, yani sevdiği şeyler denmiş. Baktığımızda problem çözmeyi sevdiğini söylemiş Helga. B şıkkında school, okul denmiş. Dortmund Ortaokulu'nda öğrenci olduğunu biliyoruz. C şıkkında country, ülke demek. Almanya'danım demişti. Bununla ilgili bilgi de var. D şıkkında dislikes, sevmediği şeyler denmiş ama sevmediği şeylerle ilgili bir bilgi yok. Bu yüzden doğru seçenek D şıkkıdır.
Sarah is a new student in her class and she asks a question to her friends. Here are their answers. Sarah sınıfında yeni bir öğrenci ve arkadaşlarına bir soru soruyor. Cevapları şöyle. I'm Chinese, ben Çinliyim. I'm Russian, ben Rusum. I'm Iranian, ben İranlıyım. I'm Italian, ben İtalyanım. What is Sarah's question? Sarah'ın sorusu nedir diye sorulmuş. Baktığımızda cevap olarak hep milliyetler belirtilmiş. Demek ki soruda da what nationality are you şeklinde sormamız gerekli. Yani milliyetin nedir, hangi millettensin sorusunu sormamız gerekli bu cevaplar için. Seçeneklere bakalım. A şıkkında where are you from? Nerelisin diye sorulmuş. Bu soruya I'm from şeklinde başladıktan sonra ülkenin adını yazmamız gerekiyor ama ülke değil milliyet verilmiş yukarıda. Bu yüzden A şıkkını eledik. C şıkkında what are your favorite classes? En sevdiğin dersler neler diye sorulmuş. Eledik. D şıkkı how old are you? Kaç yaşındasın diye sorulmuş. Bunu da eledik. B şıkkında what nationality are you? Hangi millettensin diye sorulmuş. Doğru seçenek B şıkkıdır. Which of the following completes the sentence according to the card? Karda göre aşağıdakilerden hangisi cümleyi tamamlar diye sorulmuş. Yani bizden doğru olan ifade isteniyor. A şıkkı Adelita speaks English. Adelita İngilizce konuşuyor denmiş ama baktığımızda bu kartta language yani dille ilgili bir bilgi yok. Dolayısıyla konuşup konuşmadığını bilmiyoruz. B şıkkı Adelita is 14. Adelita 14 yaşında denmiş. Ama karda baktığımızda 15 yaşında olduğunu görüyoruz. B şıkkı yanlış. D şıkkı Adelita loves doing sports. Spor yapmayı sever denmiş. Sevdikleri arasında spor yok. Sevmedikleri arasında PE yani beden eğitim dersi var. Bu durumda da spor sever diyemeyiz. D şıkkı da yanlış. C şıkkı Adelita is Spanish. Adelita İspanyol denmiş. Country yani ülke bölümüne baktığımızda Spain, İspanya olduğunu görüyoruz. Bu durumda İspanyol diyebiliriz. Doğru seçenek C şıkkıdır. Which question does not have an answer according to the card above? Yukarıdaki karda göre aşağıdaki sorulardan hangisinin yanıtı yoktur diye sorulmuş.
B şıkkı, where is she from? Nereli? Baktığımızda kartta country yani ülke bölümünde Spain. İspanyalı olduğunu görüyoruz. B şıkkının yanıtı var. C şıkkı, what are her favorite classes? En sevdiği dersler neler? Likes yani sevdikleri bölümünde Science and Art. Fen bilgisi ve resim dersini sevdiğini görüyoruz. C şıkkının yanıtı var. D şıkkı, how old is she? Kaç yaşında? Age yani yaş bölümüne baktığımızda 15 yaşında olduğunu görüyoruz. D şıkkının yanıtı var. A şıkkı, how many languages does she speak? Kaç tane dil konuşuyor diye sorulmuş. Dille ilgili bir bilgi yok kartta, bu yüzden yanıtı olmayan soru A şıkkıdır. What is the correct order of the dialogue? Diyaloğun doğru sıralaması hangisidir diye sorulmuş. Baktığımızda 4 tane cümle var. Bu diyalog görüşürüz, çok iyiyim veya iyiyimle başlamayacaktır. Merhaba diye başlayalım. Yani üçüncüyle başlasın. Bu yüzden C ve B seçeneklerini eledik. Üçüncü cümlenin en sonunda how are you doing? Nasılsın diye sorulmuş. Zaten iki ihtimalimiz var. Ya 4 olacak ya 2 olacak. Dördüncüyü kullanırsak eğer dördüncü cümlenin sonunda okulda görüşürüz denmiş ama devamında çok iyiyim diyemeyiz. Bu yüzden A şıkkında eledik. Sıralama 3, 2, 4, 1 şeklinde olacak. Yani şöyle: Hello Jill, how are you doing? Merhaba Jill, nasılsın? Daha sonra ikinci cümle gelecek. Very well, and you? Çok iyiyim, ya sen nasılsın? Daha sonra dördüncü cümle I'm okay, thanks, see you at school. İyiyim, teşekkürler, okulda görüşürüz. Son olarak da birinci cümle see you, bye. Görüşürüz, bye bye. Bu durumda doğru seçenek D şıkkıdır.